Ey Ekrem Bey, ey büyük şehir emini, ey büyük lider, büyük siyaset adamı. Büyükşehir Belediye Reisi kendinden geçti. Öyle bir akıl tutulması, öyle bir kibir abidesine dönüştürdü ki kendini. Belki işte bir takım algılar var, seçim yasakları olduğu için söyleyemiyoruz. Şöyle geliyor, böyle geliyor, Ekrem şöyle, şu diğeri böyle. Ya bunlara bakmayacağız. Biz inandığımız doğruları ve değerleri ifade edeceğiz. Şimdi partilerini Saraçhane'den yönetmeye kalkanların, Saraçhane'de ne olduğunu herkes biliyor, bu millet biliyor. Ve partilerini yönetemeyenlerin, birbirlerine hürmet beslemeyenlerin ve birbirlerinin kuyusunu kazanların genel yönetimlerde neyi amaçladığı herkesin malumdur dedi. Şimdi bunu niye ifade ediyorum? Öyle bir sosyal medya algısı, öyle bir ajans yönetimi var ve bunu Ekrem Bey çok muvaffak. Sezar'ın hakkını Sezar'a vermek lazım. 31 Mart'ta da bunu çok mahir kullandılar. İnanılmaz. Para var, güç var, imkan var ve bir üst akıl var. O üst aklın içinde her türlü doldururum. Algısal yönetimi, o ajans yönetimi öyle bazı hadiseleri, öyle bazı tonlamalarla ifade ediyor ki insan hakikaten gerçekleri mi görmek durumunda kalıyor yoksa gösterilmek istenen mi? Bir farklı kanaldaydı, <coughs> ismini zikretmeyeyim, edeben çok önemli bir gazeteci. Ya haberciliğin altın kuralı vardır dedi. Söyleme, göster. Bunu ben kafama yazdım. Şimdi biz gösterelim. Murat Türkyılmaz, AK Parti'nin İBB meclis sözcüsü. Ekrem Bey hep ne diyor? Bizi engelliyorlar.
Engellemeleri aşıyoruz. Allah'ın izniyle bu konuda bayağı bir kabiliyetli olduk. Ne koyarlarsa koysunlar önümüze, biz onu aşmayı, o duvarı yıkmayı başarıyoruz. Ne yaparlarsa yapsınlar, bizim başımızı öne eğemezler. Bu engelleme süreçlerinin, bunu halkımız, milletimiz görüyor, okuyor ve bunun cevabını verecek. Bir mürekkep bir kalem imzalamıyorlar. Ne için? Yani Ekrem'i mağdur edelim, Ekrem işte engelleyelim.
Burada da var. Kameraman kardeşim işte Habertürk'te çıkmış. Sevgili Mehmet Akif'in programı. Barnağını da böyle uzatmış. Ben çok seviyorum o barnağını uzatınca daha haklı oluyorsunuz. Bizi engellediler. 5 yıl içinde sözler verdik. Engellediğimiz için yapamadık. Şimdi diyor ki Murat Türkyılmaz, 5 yıl boyunca mecliste 47 borçlanma dosyası getirdiniz. Evet dedik. Sadece birine hayır dedik. 2020'de 17 adet, 2021'de 8 adet sıralıyor. %98'i İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin parlamentosuna, meclisine getirdiği Ekrem Bey'in, engellenen Ekrem Bey'in talepleri külliyen geçmiş. Ve cevap veriyor Murat Türkyılmaz. Diyor ki lakin siz muhalefette olduğunuz 2014-2019 sekansında 22 dosyanın 20'sine hayır, yani engelleme yönünde oy kullandınız diyor. Muhammed Kaynar çok kıymetli bir hukukçudur. Hayatım boyunca da gördüğüm en dürüst adamlardan biridir. Diyor ki Denetim Komisyon Başkanı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi 2018'de 27 milyar, 2019'da 31 milyar, 2020'de 44 milyar, 2021'de 58, 2022'de 82, 2023 Aralık ayında 151 milyarlık bir borçlanma bütçesine ulaştı diyor. 151 milyar eski parayla katrilyon. Denetim Komisyonu raporu Sayıştay belgeleriyle tekemmül etmiş. 151 milyar pek çok ülkeden daha yüksek bir montan bütçe. Engellenen Ekrem İmamoğlu. Ne yapamamış? Vallahi Çam Sakura yapandan Allah ebeden razı olsun.
Amin.
Onun yolunu yap demiş. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanları Fen İşleri Daire Başkanlığı'na devletimiz yazmış. Valiliğe cevap yazmış. Benim bütçem yok, param yok. Bak resmi yazı burada. Dönmüş Ekrem Bey yine tabir ona ait, bana değil. Millete takoz olan değil. Burada göstereyim takoz. Yani çok çok acınası bir tabirdir. Çözüm üreten akıl kazanacak. Öz kaynaklarımızla aldığımız 150 otobüs demiş. Ya baktım otobüsler her gün yanıyor. 150 otobüs alınmış mı diye. Sevgili Muhammed Kaynar yine yazdı. Allah dedi bu da yalan. 5 yıllık görevi süresince 60 adet otobüs temini yapılmıştır. Bu 150 adet otobüsün de sadece 10 adeti teslim alınmıştır. Bu istikbale yönelik bir vaattir demiş. Şimdi silo açtılar. Çok da X'te, Twitter'da bu gündem oldu sevgili Ferhat Hocam. Kitli vatandaş hani var mı diye. O da tabii bir haber kaynağı açısından. Yoksa silo açılışına kim gider? Açılmamış. Yok.
Biz de öyle geldik.
Yani o seçim öncesi bir göstermelik olmuş herhalde.
Niye bitmeden herhalde bir takım şeyler.
Ya öyle şey olur mu ya? Açılmış gibi gösterme.
Ne ya?
Göstermelik açılmış.
Abla şu anda burada bitmiş hiçbir şey yok.
Dün gezenler yalan dolan.
Ya işte öyle bir açılış yaptılar.
Ha, sonra kapanış yaptılar.
Hayır canım burada herhalde.
Sosyal tesis.
Sosyal tesislere yönelik bir takım hadiseler vuku buldu, yok. Ben hep söylüyorum, gelsinler birlikte gidelim. Ataköy arıtma tesisi gayri faal, çalışmıyor, koku içinde, affedersiniz.
Nerede yok dediniz siz? Kullanmada diyorlar ki ben orada oturuyorum var diyor mesela.
Silo. Ataköy mü? Gel birlikte.
Çubuklu'da.
Ha.
Evet, Çubuklu'da.
Biz gidelim Ataköy'e, her sabah gidelim. O kulağınıza söyleyen kardeşimizle o kokuyu bir çekelim.
Peki.
Eğer o kokuya dayanabiliyorsa ben bindiğim arabayı vereceğim. Şimdi aynı CHP'nin üst yönetimi demiş ki ya biz 5 yılda İstanbul'un deprem sorununu çözeceğiz. Engellenen Ekrem Bey.
100 bin konut dönüştüreceğiz. Mehmet Akif soruyor. Ya hatırlamıyorum ama diyor o galiba 5 bindi diyor. Onu da bitirememiş. 15 bin yeni sosyal konut yapacağız. Ya onu da tam hatırlamıyorum demiş olabilirim ama diyor. O da yok. Ulaşım sorunu demiş. Megabus, Megaray. Ya ona başlayamadık. Başlasaydık da zaten 5 yılda bitiremezdik demiş. Bak çok vahim. Arkadaş başla bitireme. Şimdi Avcılar Belediyesi.
Ama ek yapayım hocam.
Evet.
Aynı soru. Bunu 5 yılda bitirebilecek misiniz diye soruyorlar seçim döneminde 2019'da.
Evet. Evet.
Tabii tabii diyor. 4 yılda diyor bunu tamamını bitireceğiz.
Şimdi daha vahim olan Avcılar Belediyesi'nin sosyal medyasını kim yürütüyorsa bir baksınlar. SMS geliyor bana. Ve Avcılar'da da oturmuyorum. Her gün diyor ki bir temel atma töreni. Arkadaş seçime bir hafta var. Temel atma töreniyle vatandaşa SMS atma. Açılış kurdela keserek at. Bak çok büyük bir hatadır bu. Ama bakıyorum Avcılar'da ne açılmış diye. Açılan bir şey yok ama sürekli temel atıyor babalar. Açılan bir şey yok ama sürekli temel atıyor babalar. Devam ediyor. Kendi vaadi metro sorduğunuz için. Mevcut metro hattını ikiye katlayacağız demiş. 8 mi yapılmış, 17 mi yapılmış, 18 mi? Dolayısıyla iki katına katlamaktan bahsederken siz burada da hakim kalmışsınız. 100 bin araçlık otopark demişsiniz. İspark batmış. İspark batmış. Biz söylemiyoruz. Sayıştay raporları. Sonra adam diyor ki ya İspark nasıl batar? Vallahi gir çık 53 lira. Hocam soruyor ya. Bir saate 53 lira. Bir de o köşeli. Ya o 25'te, 30'da, 50'de. Bir de 3'ü var. Her seferinde mücadele veriyorsun. Hep söyledik iki tane otogar. İstanbul'da iki tane Maltepe var. Çok önemlidir. Biri Topkapı Maltepe'si, biri de karşıda. Niye bunu ecdat çözmüş Osmanlı? İkisine koymuş bunları, hadi demiş gir. Şehre sokmuyor seni. Oraya demiş ki iki yakasına iki otogar. Yok. E niye vaat ettin? Ettim. Megabus söyledik unuttu. 70 kilometre yeşil koridor unuttu. En vahimi geçerken görüyorum. O şehitlikte de yaptılar bunu, yapmasınlar. O şehitlerin bak orada kanı var. Ya dikey bahçeler var Erdoğan abi. Hoca Almanya'dan örnek veriyor, Hollanda'dan. Benim Hollandalı müvekkillerim var. Gelip o dikey bahçelerin fotoğrafını çekiyorlardı. En son geldiklerinde dedi ki ne oldu bahçelere? Dedim Ekrem Bey söktü. Nasıl yani dedi ya. <clears throat> Bir dedi governor diyor işte ona. Bir belediye başkanı büyükşehir. Bu yaşayan dikey bahçeleri söktü mü? Adam mühendis diyor ki egzoz dumanlarını diyor absorbe ediyor. Bu çok önemli bir şey. Bırakın sadece görüntüyü. Onları söktüler. Sonra geldi bak çok önemlidir. Çok vahim. Ben İBB'de hiç kimsenin ekmeğiyle oynamadım. Yalan. 35 bin kişiyi 13 binini de İş Kanunu 25'e 2'ye göre attınız. İnsanların vebalini aldınız. Şimdi bu nasıl bir ruh hali? Sevgili Fuat Uğur bunu kendisi kaleme aldı ve yazdı. Biz söyledik. Bir gün Halk TV'nin ekranına çıktı. Sayın Ekrem Bey ellerini böyle yaptı. Ramazan-ı Şerif dedi hoca oradan gidelim. Kendisine nübüvvet indi tırnak içinde. O yol kapandı da bir indi.
Ben İstanbul Belediye Başkanıyım. İstanbul Belediye Başkanı gerekirse bir elinde ayı bir elinde de güneşi tutar.
Bir elinde güneş, bir elinde ay vardır dedi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın. Biz dedi kimse durduramaz. Engellenen Ekrem Bey. Nübüvvet indi kendine tırnak içinde. Bir elinde güneş, bir elinde ay. Bunları nereye bağlayacağım? Ayasofya'ya gitmedi, gitmedi, gitmedi. Dayanamadı. Nedim Şener tweet attı. Adamcağız artık Nedim Şener. 3,5 yıl sonra açılmasına ihtiyaç yok dedi. Ayasofya'ya gidip sabah namazı kıldılar. Seçime 10 gün var dedi. Ben demiyorum. Nedim Şener diyor gazeteci. Daha vahimi Murat Kurum pazara gidemez. İnsanın içine çıkacak hali yok dedi. Bak fıkra. Fıkra bu kadar diyor. Murat Kurum her gün pazarda domates, patates satan esnafın yanında. Tüm bunları niye ifade ettik? Öyle bir akıl tutulması, öyle bir kibir abidesine dönüştürdü ki kendini. Büyükşehir Belediye Reisi kendinden geçti. Maalesef. İfade ettik ona nacizane haddimizi bilerek. İlim üç karıştır. İlk karışını dedik öğrenenler kibri. İkinci karış tevazuyu, üçüncü karış öğrenenler ise hiçliği, hiçbir şey bilmediğini öğrenirler. Ama yoldan çıktı. Ne yaptı yoldan çıktı? Şunu da bitireyim. Çok önemli. Buradan da farklı bir sekans açalım uygun görürseniz zat haliniz. Bizim sınıf arkadaşımız Burcu Köksal'a hat bildirdi ya Ekrem Bey. Vay dedim ya, bu çok büyük siyasetçi, çok büyük tırnak içinde zat halinizin de bazen ifade ettiği lider. Çok büyük bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin lideri.
Ben öyle demiyorum yalnız.
Bazen liderlik tezahürü diyeyim, daha da esneteyim.
Liderlik gösteriyor diyorum.
Ne dedi Burcu Köksal'a? Git kendine parti bul, başka bir iş bul. Kız zaten avukat, bulur işini. Sonra çok enteresan bir şey oldu bak. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Ahmet Akın, ben ne PKK'yla, ne yandaşlarıyla, ne siyasi uzantılarıyla, ne onun yolundan giden şerefsizlerle yol yürürüm dedi. Ben demedim. Tanju Özcan hukukçu, bu yayınlarda çok çıktık. Ben DEM Parti diyorlar, ben HDP diyorum. DEM Parti ile işbirliği yapılmaması görüşündeyim. Bolu'da böyle bir şey söz konusu olmaz. Kaldırımlarda bile yürümem dedi. Şimdi soruyorum buradan.
Peki.
Burada böyle ekrana bakarak soruyorum. Faruk Aksoy sıkıldı ama. Ey Ekrem Bey, ey büyük şehir emini, ey büyük lider, büyük siyaset adamı. Çıkıp Tanju Özcan'a, Ahmet Akın'a da o büyük kelamları etsene Burcu Hanım'a ettiğin gibi. O zaman biz sana çıkıp edebi kelamla cevap verelim.